Bazı insanlar var, karanlık ortamlarda, karanlık gecelerde, kimsenin olmadığı yerlerde günah işlemeye daha çok cesaretli olurlar. Neden? Derler ki zaten beni kimse görmüyor. İşte annem görmüyor, babam görmüyor, arkadaşım görmüyor. Aa ne kadar güzel, bak kimse görmüyor. Hemen ben bu günahı işleyeyim derler. Halbuki unuttuğu bir şey var. Seni Cenab-ı Hak görüyor kardeşim. Cenab-ı Hak görüyor seni. Hazreti Ömer Medine sokaklarında teftiş yapıyordu. Geziyor böyle, dolaşıyor. Kim aç, bir sıkıntısı olan var mı, bir derdi olan var mı kıymetli hocam? Bir ses işitti. Kızım, buyur anne, su getir. Anne suyu ne yapacaksın? Kızım süte su katacağım. Bak diyor anne, olmadı böyle şimdi. Süte su katılır mı? Bunu Hazreti Ömer duysa ne der? Ne yapar sana? Ne kadar kızar, ne kadar ceza verir? O kadıncağız dedi ki ya kızım, yani Hazreti Ömer'in dedi bu saatte işi yok da gecenin bu saatinde burada mı olacak yani, bizim kapıda mı olacak dedi. Halbuki Hazreti Ömer Efendimiz neredeymiş? Kapının orada. Oradan geçiyormuş yani. Sesi duyunca durdu. Ama 12'den vurdu yani. Hemen duydu. Allah işittirdi. Bakalım dedi ne diyecek daha bu? Şimdi bu kız ne diyecek dedi acaba? Kızın cevabı, onu merak ediyorum. Ne diyecek acaba annesine? Kız da çok okkalı bir cevap verdi. Öyle bir cevap verdi ki Hazreti Ömer'i mest etti. Yani öyle bir cevap verdi ki Hazreti Ömer o kızı kendi oğluna nikahladı yani. O derece cemaatimiz. Ya kız dedi ki anne, bakın gençler iyi dinleyin bak. Anne dedi, farz et ki Ömer radıyallahu anh burada yok. Farz et ki o bizi görmüyor. Ömer görmüyor da peki Ömer'i yaratan Ömer'in Allah'ı da mı bizi görmüyor anne dedi. Sen nasıl dedi süte su katarsın dedi. Allah'tan korkmaz mısın dedi. Bunu deyince Hazreti Ömer böyle duygulandı, titredi, kalbine sekinet indi ve yarın dedi ilk işim bu kızı oğluma nikahlamak. Gitti hemen oğluna, bakın o söyledi durumu. O kızı nikahladılar ve o kızın evliliğinden ilerleyen dönemlerde kim dünyaya geldi? Aynı Hazreti Ömer'in adaletini yansıtan, ona da ikinci Ömer derlerdi. Ömer İbni Abdülaziz.
Bak rahimeullah dünyaya geldi arkadaşlar. Ve bu hadis ilmini tedvin eden, ortaya koyan, hadis çalışmalarıyla meşhur olan o güzel insan. Hazreti Ömer'in adaletini kendi asrına yansıtan insan. Ömer İbni Abdülaziz. Ya Rabbi sen bizleri de onun adaletiyle adaletlendir ya Rabbi. Onun ahlakından bize de ihsan eyle ya Rabbi. Ya. Onun için Allah bak görüyor. Nerede olsak o. Ama şu an Allah bizi nerede görüyor gençler? Bak ilim meclisine görüyor. Ne kadar güzel ya. Melekler kuşatıyor.